Evet, kaydımı aldım ve başlıyorum. Şimdi arkadaşlar, azalan fırsat maliyeti neydi? Azalan fırsat maliyeti bize şunu söylüyordu arkadaşlar. Bir birim daha çok X malı üretmek için daha az Y malından vazgeçiyorsam azalan fırsat maliyeti söz konusudur. Peki azalan fırsat maliyetini ben üretim imkanları eğrisini nasıl çizeceğim? Yatay eksen X malı, dikey eksen Y malı. Ben üretim imkanları eğrisini şu şekilde çizebilir miyim? Hop, çizdim. Peki bu üretim imkanları eğrisi nasıl bir üretim imkanları eğrisi? Ben üretim imkanları eğrisinin şu kenarlarını birleştirirsem hop, gördüğünüz gibi sıfır nerede kaldı? Sıfır dışarıda kaldı. O halde bu üretim imkanları eğrisi nasıl bir üretim imkanları eğrisi? Orijine göre dış bükey bir üretim imkanları eğrisi. Peki bu ne demektir? Diyelim ki ben üretim imkanları eğrisi üzerinde şu A noktasında 7 tane Y malı üretiyorum ve 1 tane X malı üretiyorum. Üretim imkanları eğrisinde şu B noktasına geldiğimde X malı üretimini arttırdım 2, yani bir birim arttırdım 2'ye çıkarttım ve Y malı azalacak mı? Atıyorum kaça düştü? 6.5'e düştü. O halde ben burada bir birim daha çok X üretebilmek için gördüğünüz gibi daha az 0.5 tane Y'den mi vazgeçtim? Evet. İşte bir birim daha çok X malı üretebilmek için daha az Y malından vazgeçiyorsam iki üretim arasında azalan fırsat maliyeti vardır ve bu durumda üretim imkanları eğrisi orijine göre dış bükey olacaktır. Peki iki üretim arasında fırsat maliyetini gösteren öğe neydi? Marjinal dönüşüm oranıydı. Nasıl buluyorduk? Vazgeçilen üretim bölü ikame edilen üretim. Y malından ne kadar vazgeçtik? 0.5 az. X malını ne kadar arttırdık? 1. Y'ye göre ne kadar arttırdık? Çok. Az bölü çok. Burası birden küçük olur mu? O halde azalan fırsat maliyeti durumunda bizim üretim imkanları eğrimiz orijine göre ne olacakmış? Dış bükey. Ne olacakmış arkadaşlar? Dış bükey olacakmış. Ve bu durumda marjinal dönüşüm oranımız da her zaman birden gördüğünüz gibi küçük olacakmış. Bu marjinal dönüşüm oranı aynı zamanda üretim imkanları eğrisinin eğimi değil miydi? Dolayısıyla ben üretim imkanları eğrisinin şu noktasında eğimini bulmak için oraya bir teğet çiziyorum. Yere paralel olduğu için bu noktada üretim imkanları eğrisinin eğimi ne oluyor? Sıfır. Şurada eğimini bulmak için oraya bir teğet çiziyorum. Yere dik olduğu için bu noktada eğim ne oldu? Eğim sonsuz. O halde ben daha fazla X malı üretmem demek, X malı üretimini arttırmam demek. Dış bükey üretim imkanları eğrisi üzerinde sol yukarıdan sağ aşağıya inmem demek değil midir? İndikçe de eğim sonsuzdan sıfıra ne oldu? Azaldı. Eğim marjinal dönüşüm oranında ne oldu? O da azaldı. İşte azalan fırsat maliyeti.
Peki sabit fırsat maliyeti nedir? Sabit fırsat maliyeti ise arkadaşlar şu olmayacak mıdır? Bir birim daha fazla X üretebilmek için her defasında aynı miktarda Y malından vazgeçiyorsam bu durumda sabit fırsat maliyeti karşıma çıkar. Peki ben onu nasıl göstereceğim? Yatay eksen X malı, dikey eksen Y malı olmak üzere ben üretim imkanlarını şu şekilde çizebilir miyim? Bu nasıl bir doğrudur? Soru nasıl bir grafiktir? Sol yukarıdan sağ aşağı uzanan gördüğünüz gibi negatif eğimli bir ne oldu arkadaşlar? Doğru oldu. Peki bir doğrunun eğimi aynı zamanda her noktada nedir arkadaşlar? Sabittir. Peki eğim aynı zamanda ne eşitti? Marjinal dönüşüm oranına. O aynı zamanda ne eşitti? Fırsat maliyetine. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Üretim imkanları eğrisi doğrusal olduğunda marjinal dönüşüm oranı ya da fırsat maliyeti ya da eğim ne olacakmış? Sabit bir sayı olacakmış. Peki bu ne demek oldu? Örneğin ben A noktasında 4 tane Y üretiyorum, 1 tane X. B noktasında 3 tane Y üretiyorum, 2 tane X. C noktasında 2 tane Y üretiyorum, 3 tane X. Yani X malı üretimini her defasında bir birim arttırabilmek için hep aynı miktarda Y'den mi vazgeçtim? Buna sabit fırsat maliyeti denir ve üretim imkanları negatif eğimli bir doğru olur. Şimdi bakın arkadaşlar. Sol yukarıdan sağ aşağı uzanan gördüğünüz gibi nasıl bir grafik negatif eğimli. Sol yukarıdan sağ aşağı uzanan gördüğünüz gibi nasıl bir grafik negatif eğimli. Sol yukarıdan sağ aşağı uzanan gördüğünüz gibi nasıl bir grafik negatif eğimli. O halde üretim imkanları eğrisi ister iç bükey, ister dış bükey, isterse negatif eğimli bir doğru olsun her zaman negatif eğimlidir. Negatif eğimli olması demek X malı üretimini arttırmak için Y'den vazgeçeceksin demektir. O halde negatif eğim ne demekmiş? Bir malın üretimini arttırırken diğerinden vazgeçmek. Eğer negatif eğimli iç bükey ise artan fırsat maliyeti, negatif eğimli dış bükey ise azalan fırsat maliyeti, negatif eğimli doğruysa sabit fırsat maliyeti söz konusudur. Peki sorumuz ne diyor? Üretim imkanları eğrisinin orijine göre iç bükey olması. İç bükey ise neydi arkadaşlar? Fırsat maliyetinin arttığını, yani artan fırsat maliyeti olduğunu göstermiyor muydu? Bu durumda yanıt ne olacak? Denizli soruyu çözdük. Bir diğer soru. Bu arada takıldığınız bir yer var mı? Sorun şey yapayım, açıklayalım. Takıldığınız bir yer var mıdır? Varsa sorun, anlaştık mı? Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya. Aşağıdaki durumların hangisinde fırsat maliyeti kavramı önemsiz hale gelir? Önemsiz hale. Şimdi bakın bakalım arkadaşlar. Biz az önce ne demiştik? Biz az önce şunu demiştik. İnsan ihtiyaçları sonsuz ama bu ihtiyaçları karşılayacak kaynaklar emek, sermaye, toprak ve girişimcilik kıttır. Ve bu nedenle kıt olan kaynaklarla hangi mal ve hizmeti üreteceğim konusunda ne yapmak zorundaydım? Tercih.
Eğer kaynaklar kıt olmasaydı, kaynaklar sonsuz olsaydı ne üreteceğim konusunda bir tercih yapmak zorunda kalır mıydım? Kalmazdım. Bir tercih yapmak zorunda kalmazsam karşıma ne çıkmaz? Fırsat maliyeti. O halde fırsat maliyeti hangi durumda ne olacakmış arkadaşlar? Hangi durumda önemsizmiş? Kaynaklar kıt değilse. Anlaştık mı? İyi işler diliyorum Emine. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Tamam. O halde neredeyiz? Bir diğer soru. Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya. Üretim olanakları eğrisinin negatif eğimi düz bir negatif eğime sahip düz bir çizgi olması. Bakın, üretim imkanları eğrisi yatay eksen X malı, dikey eksen Y malı negatif eğime sahip düz bir çizgi olması bu değil midir? Yani üretim imkanları eğrisi nedir? Doğrusaldır. Doğrusalsa bu durumda fırsat maliyeti, marjinal dönüşüm oranı, yani üretim imkanları eğrisinin eğimi ne oluyordu? Sabit. Sabit bir sayı. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Kaynakları Y malı üretiminden, çekip X malı üretimine kaydırdığımızda X malı üretimindeki artışla Y malı üretimindeki azalış arasında sabit, mükemmel bir ilişki var demektir. Bu durumda kaynaklar bir üretimden başka bir üretime sabit, mükemmel bir biçimde aktarıldığını gösterir. Yanıt E'dir. Eğer bu olmasaydı seçeneklerde, yani iktisadi kaynakların bir üretimden diğerine mükemmel bir biçimde aktarıldığı şekilde olmasaydı ne arayacaktık seçeneklerde? Fırsat maliyetinin sabit olduğunu arayacaktık. Öyle değil mi? Başka da bir şey olmayacaktı zaten. Neredeyiz? Bir diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi üniversiteye gitmenin fırsat maliyeti değildir? Üniversiteye gitmenin fırsat maliyeti değildir. Öncelikle fırsat maliyeti bir kararı uygularken vazgeçilen diğer en iyi ikinci karar değil miydi? Doğru mu? Peki üniversiteye giderken harç ödüyor mu ikinci öğretimler? Ödüyor mu üniversiteye giderken ikinci öğretimler harç ödüyor mu? Şu an yok. Peki üniversiteye gittiğinde o harçla aslında gitmeseydi başka bir iş yapabilir miydi? Yapabilirdi değil mi? Fırsat maliyeti ortaya çıkıyor. Peki üniversiteye gitmeme durumunda çalışacak bir işten sağlanacak gelir. Peki şu an asgari ücret daha henüz açıklanmadı ama yaklaşık 4.000 lira olacağı tahmin ediliyor. Peki üniversiteye gitmeseydin asgari ücret 4.000 lira. 4.000 lira 12 çarpı 4.000 48 bin. 4 yıl gittiğin 192 bin liradan vazgeçtin mi? İşte fırsat maliyeti. Üniversiteye giderken yapılacak yiyecek giderleri. Soruyorum, üniversiteye giderken yemek yediniz mi? Yediniz. Peki gitmeseydiniz yemek yemiyor muydunuz? Gitsen de yiyorsun, gitmesen de yiyorsun. Hadi burada fırsat maliyeti olamaz. Yanıtlı olacak Ceyhan. D. Ders çalışmak için kullanılan alternatif, ders çalışmak için kullanılan zamanın alternatif alanlarda kullanımı. Mesela Kasım ayında sinema hep güzel filmler gelmiyor mu? Ama Kasım ayında bir de sınavlar var, vizeler var değil mi? Sen ne yapıyorsun? Vizelere çalıştığın için sinemaya gidemiyorsun. Gidemediğin sinema senin alternatif maliyetin oluyor. Üniversite dersleri için yapılan kitap ve kırtasiye harcamaları gerçekten de siz sınavlardan önce ya da üniversitede okurken ne yaptınız? Kitap aldınız, ders notu aldınız fotokopiciden. Onlara verdiğin parayla başka bir şey yapabilir miydin? Yapabilirdin. İşte fırsat maliyeti. Neredeyiz? Gelir Uzman Yardımcılığı 2010 sınav sorusu. Bursa'da faaliyette bulunan bir işletme X, Y, Z siparişlerini almıştır. İşletme mevcut kapasite durumu sebebiyle bu siparişlerden sadece bir tanesini seçebilecek olup diğer iki sipariş reddedilecektir. Bu siparişleri ilişkin olarak beklenen kar rakamları aşağıdaki şekildedir. Buna göre Z siparişini kabul etmenin alternatif maliyeti kaç TL'dir? Arkadaşlar fırsat maliyeti nedir? Fırsat maliyeti nedir? Bir kararı uygularken vazgeçilen diğer en iyi ikinci karar değil midir? Peki. Bir kararı uygularken vazgeçilen en iyi ikinci karara biz fırsat maliyeti diyorsak, bu durumda biz neyi seçmişiz? Z'yi seçmişiz. Bu ne demek olur? Z'yi almasaydım, Z'yi olmasaydı alabileceğim en iyi hangisiydi? Tabii ki Y. Yani 11.000. Yanıt ne olacak? Ceyhan. Bu soruda anlaşılmış mıdır? Anlaşılan bir sıkıntı yok. Neredeyiz? Bir diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi üretim olanakları eğrisinin sağa kaymasına yol açar? Şimdi değerli arkadaşlar, üretim imkanları eğrisi neydi? Üretim imkanları eğrisi yatay eksen X malı, dikey eksen Y malı olmak üzere üretim imkanları eğrisi şu şekilde değil miydi? Üzerindeki her noktada ne vardı? Kaynaklar tam ve etkin kullanılmaktaydı ve buna ne diyorduk? Tam istihdam diyorduk. Peki. Üretim imkanları eğrisi bir bütün olarak sağa kaymışsa üretim artmış mıdır? Peki üretimdeki artışa biz ne diyorduk arkadaşlar? Ekonomik büyüme diyoruz. Peki bu ekonomik büyüme nasıl olur?
Ekonomik büyüme 1. Bir toplumun mevcut üretim faktörlerinin miktarı artmış olabilir mi? Yani emek sayısı, sermaye miktarı, toprak miktarı ya da ham madde kaynakları ya da girişimci sayısı artmış olabilir mi? Olabilir. Değil mi? Üretim faktörü miktarı artarsa daha fazla üretim yapılır. Bu durum üretim imkanları sağa kaydırır ve buna ekonomik büyüme denir. Ya da iki, ya da toplumun üretim faktörlerinin verimliliği artmış olabilir mi? Üretim faktörlerinin verimliliği artarsa aynı girdiyle daha çok üretim yaptım anlamına mı gelir? Aynı girdiyle daha çok üretim yapmışsam bu durum üretim imkanları sağa kaydırır ve yine buna ne denir arkadaşlar? Ekonomik büyüme. 3. Üçüncüsü ise şu olabilir mi? Örneğin toplumda teknolojik bir yenilik olmuş olabilir mi? Çünkü teknoloji demek insan hayatını kolaylaştıran her şeydir. O halde teknoloji insan hayatını kolaylaştıran her şey ise üretimi de kolaylaştırmayacak mı? Dolayısıyla teknolojik bir yenilik aynı zaman diliminde gerçekleştirdiğim üretimi ne yapar? Arttırır ve üretim imkanları eğrisi nereye kayar? Üretim imkanları eğrisi sağa kayar. Öyle değil mi? Peki 4. Başka ne olabilir? Ya da arkadaşlar ideal hava koşulları olabilir mi? Hava koşulları üretim için çok güzel giderse üretim artmayacak mıdır? Artacak. Şimdi seçeneklere bakalım. Üniversitede okuma oranı yükselmesi dur. Üniversitede okuma oranının yükselmesi ne yapar arkadaşlar? Emek üretim faktörünün verimliliğini mi arttırır? Değil mi? Üretim faktörünün verimliliği artarsa aynı işçiyle daha fazla üretim yapacağımdan üretim imkanları eğrisi nereye kayarsa o halde yanıt ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. Ne yaptık? Sorumuzu çözdük. Diğer seçeneklere bakalım. Aktif iş gücü azalırsa üretim faktörlerinin miktarı azalmıştır. Ve daha az üretim yaparım. Üretim imkanları sola kayar. Üretim imkanlarının sola kaymasına ise biz ne deriz? Ekonomik daralma deriz. Tüketici talebinin ciddi ölçüde ve aniden artması. Dur. Arkadaşlar üretim imkanları eğrisi mevcut kaynaklarla gerçekleştirilebilen üretimi gösterir. Yalnızca üretimi gösterir. Burada talep yoktur. O halde bunu zaten eledim. Kaynakların bir malın üretiminden diğerine kaydırılması. Kaynakları buradan alıp kaynakları buraya gönderirsem X malı üretimini artarken Y malı üretimi azalır. Bu durumda karşıma fırsat maliyeti çıkar. Ekonomik büyüme değil, eledim. Toplam nüfusun azalması üretim faktörü olan emeğin azalması anlamındadır. Bu durum üretim imkanları eğrisini sola kaydırır, eledim.
Neredeyiz? Bir diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ekonomik büyümeye neden olmaz? Çünkü arkadaşlar şunu gördüm. Sermaye stokunun olacak bu. Sermaye stokunun artması. Şimdi ekonomik büyüme üretim imkanlarının sağa kayması değil miydi? Bakın tekrar çizelim. Yatay eksen X malı, dikey eksen Y malı. Bu benim neyim? Üretim imkanları eğrim. Üretim imkanları eğrisinin üstündeki tüm noktalarda tüm kaynaklar tam ve etkin kullanılmakta ve buna tam istihdam denilmekteydi. Üretim imkanları eğrisinin bir bütün olarak sağa kayması ise üretimin arttığını gösterir ve buna da ekonomik büyüme denmekteydi. Ekonomik büyümenin olabilmesi için ya üretim faktörlerinin miktarının artması, ya üretim faktörlerinin verimliliğinin artması, ya teknolojik bir yeniliğin olması ya da hava koşullarının üretim için çok uygun olması gerekir. Yatırımların artması, sermaye miktarının artması anlamına gelir. Çünkü yatırım neydi? Net sermaye stokuna yapılan ilaveydi. Bu durum üretimi arttırır ve üretim imkanları sağa kayar. İş gücü verimliliği artması aynı işçiyle gerçekleştirdiğim üretim miktarının artmasıdır. Üretim imkanları ise sağa kayar. Buna da ekonomik büyüme denir. İşsizlik oranının düşmesi dur. İşsizlik nerede olur? Üretim imkanları üzerindeki her noktada ekonomi nerededir? Tam istihdamda. Nerede? Tam istihdamda. O halde tam istihdamda olan bir ekonomide ne yoktur? İşsizlik yoktur. Peki işsizlik nerede olur? Üretim imkanları eğrisinin içinde, yani eksik istihdamda olur. Peki bu noktada toplum kaynaklarını tam ve etkin kullanmıyor, öyle değil mi? Yani ekonomide iş gücünün bir bölümü kullanılmıyor. Peki eksik olan istihdamdan tam istihdama gidersem, yani şurada eksikten tama gidersem, ekonomide işsizlik ne olacaktır? Azalacaktır. İşsizlik azalıyorsa üretim imkanları ise sağa kaymış mıdır? Sağa kaymış mıdır? Kaydı mı sağa? Kaymadı. Sağa kaymıyorsa ekonomik büyüme olmaz. Bu nedenle yanıt ne olacak? Yanıt C seçeneği. Sermaye stokunun artması. Sermaye bir üretim faktörü değil mi? Sermaye stokunun artması üretim faktörü miktarının artması anlamındadır ve üretim imkanları ise sağa kayar. Teknolojik gelişme benim aynı zaman diliminde gerçekleştirdiğim üretimi arttırır ve üretim imkanları nereye kayar? Sağa kayar. Bu sorunun yanıtının niçin C seçeneği olduğu anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı? Herkesin oldu mu değerli dostlar? Tamam. Neredeyiz? Bir diğer soru. Diyor ki Yukarıdaki tabloda bir ülkenin T yılı üretim olanakları ile ilgili değerler yer almaktadır. Bu ülke T artı 1 yılında 7 birim tabanca ve 10 birim ekmek üretebilme gücüne sahipse aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Öncelikle biz bunu daha kolay yapabilmemiz için sorunun benden ne istediğini anlamam gerekiyor. Anlamak için de arkadaşlar benim üretim imkanları eğrisini çizeyim. Örneğin yatay ekseni atıyorum kafadan ekmek olsun, tabanca da olabilirdi. Dikey eksenin olsun, tabanca olsun. Şimdi bakın bir tane tabanca ürettiğimizde ne kadar ekmek üretebiliyormuşuz? 20. O halde 1 ile 20 arasındaki ilişki şurada mıdır? 2 tane tabanca ürettiğimizde ne kadar ekmek üretebiliyormuşuz? 18. O halde 2 ile 18 arasındaki ilişki burada olsun. 3 tane tabanca ürettiğimizde ne kadar ekmek üretebiliyormuşuz? 15. O halde 3 ile 15 arasındaki ilişki burada olsun. 4 tane tabanca ürettiğimizde ne kadar ekmek üretebiliyormuşuz? 10. O halde 4 ile 10 arasındaki ilişki burada olsun. 5 tane tabanca ürettiğimizde ne kadar ekmek üretebiliyormuşuz? 3. O halde 3 ile 5 arasındaki ilişki burada olsun. İşte ben bu noktaları birleştirdiğimde ülkenin T yılı, T yılı neyini buldum arkadaşlar? Üretim imkanları eğrisini. Ama T artı 1 yılına geçtiğimizde ülke 7 tane tabanca ve 10 tane ekmek. O halde 7 ile 10 arasındaki ilişki de burada mıdır? Artık bu üretim imkanları eğrisinin bir hükmü kalmamıştır. Benim yeni üretim imkanlarım böyle mi olmuştur? Yani üretim imkanları eğrisi T artı 1 yılında nereye kaymıştır? Sağa kaymıştır. Peki biz buna ne deriz arkadaşlar? Biz buna ekonomik büyüme deriz. Zaten bunu çizmeden de şuradan görebilirdim. 10 tane ekmek ürettiğimde ne kadar tabanca üretebiliyordum? 4. Ama artık 7 tane tabanca ürettiğimde 10 tane ekmek üretebiliyorsam aynı üretim varken daha fazla tabanca ekonomik büyüme olmuyor muydu zaten? Peki soru neyi sormuş o zaman bana? Aşağıdakilerden hangisi ekonomik büyümeye neden olur? Bunu sormuş aslında. Bakalım. Üretim faktörlerinin verimliliği azalmış olabilir. Üretim faktörlerinin verimliliği azalırsa üretim imkanları ise sola kayacaktı. Ama bu sağa kaymış. Eledim. Üretim olanakları ise içe doğru. Zaten A doğruysa B de doğru olmak zorunda. İçe kaymış olmuyor mu sola kaymak? Eledim. Üretim faktörlerinin arzı artmış olabilir. Yanıt Ceyhan. Bitti. Niçin? Üretim faktörleri olan emek, sermaye, toprak ve girişimcinin arzı, miktarı artmışsa üretim imkanları ise sağa kayar ve buna ekonomik büyüme denir. Bu nedenle yanıt C. D'ye bakalım. Ekonomi üretim olanakları eğrisi üzerine hareket etmiş olabilir. Hayır, üzerine değil. Bak 10 iken 7 daha yukarıda, üzerinde olmadı, eledim. Malların talep edilen miktarı artmış. Eliyorum. Niçin? Üretim imkanları ise bana sadece üretimi gösterirdi. Değil mi? Mevcut kaynaklarla üretimi gösterir. Üretim imkanları eğrisinde talep yoktur. Bu nedenle E'yi eledim. Bu soruda anlaşılmış mıdır? Bu soru anlaşılmış mıdır?
Herkesin oldu mu? Bu soru herkesin oldu mu? Değil mi? Bir sıkıntı yok. Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya. Yandaki şekle göre başlangıçta A noktasında olan bir ekonomide ortaya çıkacak olan bir ekonomik krizin sonucunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Arkadaşlar ekonomik kriz nedir? Üretimin azalmasıdır. Peki ekonomik krizde üretim azalıyorsa mevcut kaynaklarla üretimimi azaltmışsam üretim imkanları ise bir bütün olarak nereye kayar? Sola kayar. O halde A'dayken nereye gelirim? C'ye. Bakalım seçeneklere. Ekonominin üretim olanakları artacağından artmadı, kriz var, azaldı, eledim. Ekonominin üretim olanakları azalacağından C noktasına gelinir. Doğru. Yanıt Bursa, soruyu çözdüm. Bu soruda anlaşılmış mıdır? Bu soruda anlaşılmış mıdır? Bir sıkıntı yok değil mi? Anlaşıldı. Tamam. Arkadaşlar birinci bölümle ilgili örnek sorularımızı ne yaptık? Çözdük. Şimdi nereye geçeceğiz? Kardinal fayda analizi ile ilgili soruları ama ayrı bir videoda geçeceğimiz için ne yapıyoruz? Şimdi bir ara veriyoruz.